Arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş 2010 kadrosuyla gruptan namağlup lider çıktık. 6'da 6 yaptık. Ve son 16'daki ilk maç Milan ile eşleştik. Şöyle bir Milan'ın kadrosuna bakalım arkadaşlar. Pato, Huntelaar, Pirlo, Beckham, Ronaldinho, Ambrosini, Thiago Silva, Nesta, Jankulovski, Bonero, Zambrotta, kalelerinde Abbiati tabii ki. Bizim kadromuzda, Beşiktaş'ın kadrosunda Bobo, Holosko, Batuhan Karadeniz, Kahveci, Nihat Kahveci, Nobre. Tabii sadece Bobo ve Holosko'yu oynattık. Orta sahada Ernst, Theo, Delgado, Tabata, Necip Uysal 19 yaşında bu arada hala. Stoper'de defans hattımızda Ferrari, Sivok, İbrahim Toraman, İsmail Köybaşı, Ekrem Dağ, İbrahim Üzülmez. Şöyle bir şekilde. Kalede Rüştü. İkinci kaleci olarak Hakan Arıkan'ı kullanıyoruz. Dizilişimize bakıyoruz arkadaşlar. Namağlup. Manchester United'ın, Wolfsburg'un, Moskova'nın olduğu gruptan namağlup 6'da 6 çıktı bu kadro. İşte kadromuz 4-4-2. Oyuncuların gol katkılarına ve asist katkılarına bakıyoruz şöyle. Holosko 6 maçta 9 gol 1 asist. Bobo 4 gol 2 asist. Tabata 2 asist 1 gol. Tello 5 asist 1 gol. Ernst 5 asist 1 gol. Yani gerçekten iyi. Derecelerine bakarsak hepsi de iyi yani gerçekten. <clears throat> Fikstürümüze bakalım şöyle.
Grup aşamasına bakalım. İşte grup aşaması şu şekilde. 6'da 6 yaptık. 6 maçta 18, 21 gol atmışız, 6 gol yemişiz. Manchester United ikinci. Wolfsburg ve CSKA Moskova. Bu şekilde arkadaşlar. Gol kralı tabii ki de Holosko. Asiste Ernst ve Theo var. Taktiklere bakıyoruz arkadaşlar merak edenler için. Kanatları kullan oynuyoruz. Forvetler sadece hücum, defanslar geride kal, orta sahalar defansa yardım et. Alan markajı, offside taktiği yok. Mücadele hakeme göre, ben bunu şu an agresif yapacağım. Baskı 65, stil herkes atağa 94. Tempo topa hakim ol. Stili eğer ki rakibiniz çok güçlüyse, mesela rakibim çok güçlü şu an Milan. Bunu 50-55 falan yapabilirsiniz. Tabii önce bir dostluk maçları falan yapacağım. Ondan sonra takımın güçlü rakiplere karşı performansını ona göre bu taktikleri değiştirebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu taktikleri kesinlikle kullanabilirsiniz güçlü takımlara karşı. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun. Yararlı bilgiler, futbol adına yararlı bilgileri takip etmiş olursunuz. Bana ve kendinize yardımcı olmuş olursunuz. İyi günler arkadaşlar.